Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talep eden Tokat Milletvekili Sayın Mustafa Arslan. Buyurun Sayın Arslan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen grup önerisi aleyhine AK Parti grubum adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan evvel, dört yıl önce bugün hain terör örgütü P K K tarafından şehit edilen Aybüke öğretmeni rahmetle anıyorum. Yine Turhal ilçemizde Antimuan madeninde bugün sabaha karşı meydana gelen göçük sonucunda vefat eden hemşerim Sadık Kültür'e Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü kaza, bela, afet, terör saldırısından korusun. Değerli milletvekilleri, on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde hain FETÖ terör örgütünün darbe girişimi sonrasında yirmi üç Ocak iki bin on yedi tarihli resmi gazetede yayınlanan altı yüz seksen beş sayılı kanun hükmünde kararname ile OHAL Komisyonu kurulmuştur. Komisyon, kamu görevinden çıkarma, yurt dışı öğrencilikle ilişiğin kesilmesi, emekli personelin rütbelerinin alınması, kurum ve kuruluşların, vakıfların, derneklerin kapatılması işlemlerine ilişkin başvuruları değerlendirip karara bağlamak üzere kurulmuş olup yirmi iki Mayıs iki bin on yedi tarihinde görevine başlamıştır. OHAL Komisyonu bu yılın Mayıs sonu itibariyle yüz yirmi altı bin altı yüz yetmiş dört başvuru yapılmıştır. Başvuruların yüz on beş bin yüz otuzu karara bağlanmış, on bir bin beş yüz kırk dördünün incelemesi devam etmektedir. Karara bağlanan başvuruların yüz bir bin elli sekizine ret, on dört bin yetmiş ikisine kabul kararı verilmiştir. Bu bağlamda kabul kararı verilen on dört bin yetmiş iki dosya ile birçok başvuru sahibi kamu görevine tekrar başlamış, hakları iade edilmiş, birçok kurum ve kuruluş, dernek ve vakıf yeniden faaliyetine devam etmiştir. Etkili bir iç hukuk yolu olarak faaliyet gösteren komisyon, kapsamlı incelemeler neticesinde gerekçeli kararlar vermektedir. Komisyon incelemesini terör örgütlerine ve devletin milli güvenliğine karşı faaliyet gösteren yapı, oluşum ve gruplara üyelik, mensubiyet, aidiyet, iltisak ve bunlara irtibat yönünden yapmaktadır. Mevzuatta yapılan değişiklikle komisyon kararlarına karşı idari yargıya başvuru hakkı tanınmış, idari yargıdan da e, kararlar çıkmaktadır.
Komisyon kararlarına birçok iptal davası açılmış, davaların bir kısmı derdest, bir kısmı e, karara bağlanmıştır. Değerli milletvekilleri, FETÖ, Türkiye düşmanı bir ihanet şebekesidir. Bu yapıyla mücadele milli bir seferberliktir. FETÖ'yle, terör örgütleriyle ve yasa dışı tüm yapılarla mücadelemiz devam edecektir. Son FETÖ'cüyü, son P K K'lıyı, son teröristi adalete teslim edene kadar mücadelemiz devam edecektir. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.